Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeniden gördüğünüz gibi söz verdiğim gibi Mr. P 20 yaptım arkadaşlar. O Nurullah arkadaşımız için o söyledi, dedi ki Mr. P yap. Ben de onun için Mr. P yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar sizlere birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Sizlere gerçekten de çok önemli bilgiler vereceğim bir dahaki videomda. Şimdiki videomda bir tane bilgi tek vereceğim. Arkadaşlar şimdi bu Mr. P'nin arkasında gördüğünüz gibi fermuar var. Ve o fermuarın üstünde çarpı var. Arkadaşlar gerçekten de o çarpının içinde Genie var. Şimdi size kanıtını göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mr. P'nin arkasındaki o saç şeklini görebiliyorsunuz. Şimdi size Genie'yi göstereceğim. Genie'nin saç şekline bakın. Aynısı değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mr. P'nin içinde Genie var ve gördüğünüz gibi size birkaç tane bilgi daha söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi Genie'nin şapkasının üzerinde ay var. El Primo'ya gelelim. El Primo'nun üzerinde gördüğünüz gibi maskesinin üzerinde ay var. Gördüğünüz gibi. Değil mi? Şimdi arkadaşlar Sandy'ye gelelim. Şuradan Sandy'ye bakın. Sandy'nin göz işaretine bakın. Yani nasıl diyeyim? Yıldız göz değil mi? Şimdi Darryl'a gelelim. Daryl nerede? Daryl şurada. Darryl'ın kulaklarına bakarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bakın şu kısımda Sandy'nin gözü var. Görüyorsunuz değil mi? Aynen orada. Şimdi bir de arkadaşlar bu arada sizlere göstereceğim şey inanmayacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mr. P'nin yanakları pembe. Size bunun kanıtını da gerçekten de söyleyeceğim. Mr. P'nin yanakları pembe ve Gale'ın şapkası da pembe. Gördüğünüz gibi Gale'ın şapkasının gamzeleri de pembe. Şimdi arkadaşlar söylüyorum. Arkadaşlar Gale bir temizlikçi ve arkadaşlar Mr. P gerçekten de bu bilgi gerçek arkadaşlar. Mr. P Gale'ı otelinde çalıştırıyor arkadaşlar. Çalışan olarak kabul ediyor. Gördüğünüz gibi Mr. P, gördüğünüz gibi resepsiyon zili de var. Elinde bavulu da var. Yani otelden geldiği belli. Arkadaşlar Gale'ı otelinde çalıştırıyor arkadaşlar. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Bilmeyenleriniz varsa öğrenmiş oldu. Gördüğünüz gibi arkasında temizlik şeyleri var. Bir de arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle Gale'ın elindeki süpürgenin simgesi şöyle nasıl diyeyim, simgesini görüyorsunuz değil mi? Siyah bir şey. Ona bakın. Bir de arkadaşlar Mr. P'ye bakın. Mr. P'nin kaşlarına bakın arkadaşlar. Kaşlarını gördünüz mü? Böyle ok şeklinde değil mi?
Sonra gelelim şuradan Gale'e. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Gale'ın o makine, elindeki makinenin logosunda kaş işareti var. Görüyor musunuz? İşte arkadaşlar bu da diğer kanıtı. Şimdi arkadaşlar bir dahaki videomda daha güzel bilgiler vereceğim ve daha da iyi şeyler vereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizlere de bilgi vermemi istiyorsanız yorumlara yazın. İşte böyle böyle bilgi ver. Ben yaparım arkadaşlar, sizler için araştırırım. Bir de arkadaşlar son bir bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Daryl'ın arkasındaki hançer mavi. Güncellemeden önce arkadaşlar siyahtı. Supercell bunu değiştirmiş. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yıldız güçlerin isimlerinin hepsi büyük harflerle. Gördüğünüz gibi bir de birkaç tane yıldız gücü değişti arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu hızlı çizmelerdi. Hızlı çizmeler miydi neydi? Yaylı çizmeler olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birkaç tane daha şeyin yıldız gücü değişmiş ama tam bilmiyorum. Hangisiydi? Tara'nın değil, Barley'in değil. Bir tanesi karakterin daha ama arkadaşlar bir dahaki videolarda daha ayrıntılı göstereceğim. Bu arada arkadaşlar şöyle size göstereyim. Dinamit atlayışı. Evet, bunlar aynen doğru. Arkadaşlar bir dahaki videolarımda daha net bilgiler vereceğim. Lütfen kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Dediğim gibi Emir Bıçak kanalına da abone olup videolarına like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Shelly'nin bu yıldız gücünün ismi Yavaş Yavaş'tı ve ismi Fişek Şoku olmuş arkadaşlar. Bir dahaki bilgi buydu. Bir dahaki videolarda arkadaşlar daha güzel ayrıntılarla görüşmek üzere. Bay bay.